Gelelim ikinci konuya arkadaşlar. Bir sağlık skandalı. Yani ne bileyim sahtekarlığın, yolsuzluğun, hırsızlığın her türünü gördük bu dönemde. Kanser ilacı arkadaşlar. Kanser insanların, bir doktor olarak söylüyorum, en tehlikeli, en ölümcül hastalığıdır bizlerin, sizlerin değerli arkadaşlar. Bu anlamda terminal dönemde, kanserin son döneminde kullanılan bir ilaç var. Iclusig denen bir ilaç. Lösemi ilacı arkadaşlar. İleri derecede kanser vakalarında kullanılan bir ilacımız var. Iclusig ilacı arkadaşlar kan kanserinin son evresinde kullandığımız bir ilaç. Bu ilaç ponatinib denen bir madde içeriyor. Sevgili arkadaşlar, bu ilacın bile sahtesini yaptılar ya. Hiç akla gelir mi? İnsanın en çaresiz, en böyle sıkıntılı, ölüme en çok yakın olduğu dönem kanserin son evresidir. Bu dönemdeki hastaların sağlığıyla bile oynayacak kadar namussuzlar, vicdansızlar var bu ülkede. Ve bunların hepsi de arkadaşlar siyasi iktidarın yakınları, eski milletvekilleri, yandaşları. Bu kanser ilacının ham maddesinin yerine parasetamol dediğimiz ağrı kesici, ateş düşürücüyü içine koydular maddeyi ilacın, kanser ilacının. Bu kadar vicdansız, bu kadar ahlaksız, bu kadar namussuz olmadı bu ülkede ama yirmi bir yıl içinde arkadaşlar görmediğimiz namussuzluk, görmediğimiz hırsızlık, görmediğimiz yolsuzlukların hepsini bu dönemde A K P iktidarında görüyoruz arkadaşlar. Bu Iclusig dediğimiz lösemi ilacı, yani kanser ilacı Avrupa'da Incity adlı bir firma satıyor bu ilacı. Türkiye'deki resmi satıcı da Gen İlaç. Çok değerli arkadaşlar, iki bin on sekiz yılında Sosyal Güvenlik Kurumu'nun aldığı bu ilacın sahte olduğuyla ilgili bir bilgi yayıldı. Türk İlaç ve Tıbbi Kurum var bizim. T İ T K dediğimiz bir kurum var. Türkiye İlaç ve Tıbbi Alet Kurumu. Bunun yetkilisi Fatih Tan on iki Aralık iki bin on sekizde Sosyal Güvenlik Kurumu yetkililerini bu kanser ilacının, aldığınız kanser ilacının sahte olduğuna dair bir ihbar var. Bunu bir araştırır mısınız diyor.